Selamünaleyküm arkadaşlar. Size bir dört Doblo benzinli araçtan bahsedeceğim. Aslında araçtan çok arabanın sahibinden bahsedeceğim. Çok şanslı bir adammış. Allah'ın sevgili bir kuluymuş arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş gel bana Hasan. Arkadaşlar, arabanın triger kayışı çürümüş. Arabanın şarj kayışı çürümüş. Arabanın her an yolda kalması an meselesiymiş. Ama maalesef Allah'ın sevgili kuluymuş. Şimdi size kayışların durumunu göstereceğim. Ondan sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş gel Hasan. Bu gördüğünüz şarj kayışı, kayışın iç kısmını gösteriyorum arkadaşlar. Hasan odakla. Hasan şu çatlakları odakla kardeşim. Odakla, odakla. Nasıl?
Bayağı çatlak var.
Kopmak üzereymiş değil mi Hasan?
Evet usta.
Yenisini gösteriyorum. Yani hani cillop gibi, kaymak gibi olan yenisini gösteriyorum. Var mı bir şey Hasan?
Hayır.
Yok değil mi? Evet. beş P K bin yüz altmış beş şarj kayışı. Triger kayışına gelmeden önce yine Allah'ın sevgili kuluymuş dedik. Arabanın motoru yere düşecekmiş arkadaşlar. Motor kulağı tamamen kopmuş. Bu hale gelmiş. Arabanın triger kayışını değiştireceğiz aslında. Ee, triger kayışının önce yenisini göstereyim size. Gel Hasan. Bu yenisi. Triger kayışın yirmi dokuz diş, yüz yirmi dokuz dişe iki yüz yirmi. Evet, gösteriyorum arkadaşlar. Şurada çatlak ara Hasan. Odakla. Bulabiliyor musun herhangi bir çatlak?
Hayır.
Bulamıyorsun değil mi? Yenisi. Yenisinin gergi bilyası. Şimdi kamerayı ben alıyorum ve triger kayışının nasıl çürüdüğünü göstereceğim size arkadaşlar. Getiriyorum. Aracın üzerinde. Odaklıyorum. Odaklıyorum. Çatlakları görüyor musunuz arkadaşlar? Tamamen çatlamış ve kopmaya yüz tutmuş bir triger kayışından bahsediyorum size. Neredeyse triger kayışı kopmak üzere. Şöyle biraz yaklaştırayım. Çatlakları tamamen görün. Hani tarlada çalışan bir köy işçisinin elleri çatlar ya arkadaşlar. O şekilde kayış tamamen çatlamış. Evet.
Alıyorsun Hasan. Evet arkadaşlar, ben burada bir dört benzinli aracın triger kayışının nasıl değiştiğini anlatmayacağım. Sadece burada araçların triger kayışını ve şarj kayışının belli bir kilometrede değişmesini anlatıyorum şu anda. Yani bir aracın triger kayışı, şarj kayışı en az seksen ila yüz bin kilometrede bir mutlaka ve mutlaka değişmesi lazım. Ama bu triger kayışının bu hale gelmesindeki sebep en az yüz elli bin kilometre olmuş olması. Hasan git bir kilometreyi çek, yanıma gel. Buyur abi.
Yüz yetmiş dört bin sekiz yüz kırk sekiz.
Evet, kaç bindeymiş Hasan?
Yüz yetmiş dört binde usta.
He?
Yüz yetmiş dört binde.
yüz yetmiş dört binde. Demek ki bu aracın trigerini ilk defa söküyoruz arkadaşlar. yüz yetmiş dört bindeki bir aracın triger kayışının size ee, kötü halini, yani acınacak halini çektik. Ee, araçlarınızın mutlaka ve mutlaka triger ve şarj kayışlarının mutlaka yağ bakımlarında ustalarınıza gösterin ve çürümüşse, kilometresi gelmişse değiştirttirin arkadaşlar. Olur ya, uzun yola gidersiniz, şehirler arası çile çekersiniz, perişan olursunuz, motorun içine büyük tahribatlar verir. Şimdi bir dört benzinli Doblo'nun triger seti ve şarj kayışının değişimi yaklaşık arkadaşlar altı yüz lira civarında tutar. İşçilik her şey içinde, ama yarın bir gün koptuğu zaman en az üç bin lira civarında para tutar ve senin rezilliğin cabası olur. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum size.
Ben devam edeyim mi? Arkadaşlar merhaba.
Kapatmadın mı?
Yok usta, kapatmadı daha.
Yok.
He.
Ben, ben Abdülhamit Gürcü, Mervan Turizm İşletme sahibi. yirmi seneden beri değişmeyen İsmail Usta'nın müşterisiyim. Dolayısıyla e, aynı zamanda sıkı bir takipçisiyim. Bu İsmail Usta'yla tanıştığıma Allah'a şükür ediyorum. yirmi seneden beri değişmeyen bir dürüstlük, değişmeyen bir kalite ve e, bunu da tavsiye ediyorum. Aynı zamanda bunu da belirtmek istiyorum. Kullandığım e, ticari araçlar, özellikle turizm alanında kullanıyorum. Ve emin ol, bu her türlü araçlar olur. Son zamanlarda, yani son on senedir Mercedesler kullanıyoruz. Ve Mercedeslerimizi aldığımız yerden emin ol daha garantisi bitmeden İsmail Usta'ya çalışıyoruz yani.
Gerçekten yani yetkili servisten kopup İsmail Usta'ya gönül rahatlığıyla geliyoruz ve Türkiye'nin neresinde olursak olsun e, yanımızdadır, e, derdimizin çaresidir. Allah razı olsun, kendisini tebrik ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol, Allah razı olsun Hamit abi. Arabasını göster Vito.
Allah razı olsun. Şunu göstereyim, satıyoruz yenisini. <laughs>
Gel bana göster. Hamit abi seninle bir olayımız vardı. Kocaeli'de bir Mercedes servisinin önünde araban bozulmuştu, hatırlıyor musun?
Evet. Arabam e, akü kırdı.
Yok, e, rot, rot kolu, rot, rot, rot kolu kırmıştı.
Rot başı, evet, rot başı rot kırdırmıştı. Garanti kapsamındaydı. E, ben e, yetkili servise özellikle Mengenlere, Mengenler'de aldığım arabayı ve yetkili servise götürdüğüm halde arabamı uğraştılar, yapmadılar, yapamadılar. Yani beklettiler. Yüksek fiyatlar çekiyorlar. Ben paraya da bakmadım. Dedim çünkü müşterim var. Ben bu arabayı müşteriye yetiştirmem lazım. Yolda kalmışım. Emin ol çare olamadılar. Dolayısıyla yani olmadılar. Demek istediğim bu. Ben tam Kocaeli'den İsmail Usta'yı aramışım. İki saat içerisinde almış parçayı gelmiş. Emin ol. Yani rakamla söyleyeceğim, çok komik bir rakamla arabamı yaptı. Çok teşekkür ederim. Yani oradan da bir yayın yapmıştım ben kendi kanalımda. Yani İsmail Usta'yla Mengenlerin yetkili servisleri olduğuna dair yine de teşekkür ediyorum.
Semih.
Şükrediyorum böyle bir ustaya denk geldiğim için, böyle bir insana denk geldiğim için.
İstanbul'dan Kocaeli'ne gittim. Vitos'unu, rot kolunu değiştim. Hamit abi de bize jest yaptı. Köfteci Yusuf'ta ben oruçtum o zaman.
Evet, Allah razı olsun.
Bize kiloyla köfte ve acı sos almıştı. İftarımızı da akşam eve yetiştik.
Afiyet olsun.
Öyle yemiştik. Kesene bereket abi.
Afiyet olsun. Hak ediyorsunuz en iyi şeyi.
Allah'a emanet.
Tamam.
Çalıştır Hasan'ım. Şarj kayışı, triger seti, motor kulağı, her şey değişti arkadaşlar. L P G'ye döndü şu anda. Çıtır çıtır ediyor ya, L P G'nin sesi bu. Şimdi arabanın sahibi gönül rahatlığıyla kullanabilir aracını. Bu arada yağ bakımını da yaptık arkadaşlar aracın. Çünkü yağ bakımı da gecikmiş. bir dört Doblo benzinli araç.